Merhaba arkadaşlar. Şimdi Şınav Partisi başlıyor.
Hangisini seçiyorsun BÜŞRA? Ben de maviyi seçiyorum. Bunu kaldırıyoruz. Şimdi aç kapağını, slime'ımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ben sana yardım edeyim.
Açamadım ben.
Al bakalım. Şimdi döküyoruz kabımıza. Oy, çok güzel.
Benim çok güzel. Benim ilk sevdiğim slime'ım. Bence kapağını açık mısın?
Açık, tamam, yapabilirsin. Ben de kapağını açık dökeceğim.
Böyle kapağını açınca çok güzel dökülüyor. Benim biraz kaldı.
Şimdi BÜŞRA bunları döktük. Kapağını kapat.
Sen kapatabilir misin?
Kapatırım. Şöyle kapattım. Şimdi bunlarla karıştıracağız. Al. Bir karıştıralım bakalım. Ay, çok güzel.
Benim de çok güzel yani.
Şimdi simimizi dökeceğiz. Döküyorum. Yeterli bu kadar. Arkadaşlar siz istediğiniz renkte sim dökebilirsiniz. Slime'ınızı da istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Biz mavi ve pembe seçtik. Simimizi de mavi seçtik. Sıra Büşra'da. Dök bakalım simini. Biraz salla, o dökülür. Evet. Tamam. Şimdi karıştır bakalım. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel parlıyor.
Bak benimkime. Benim çok güzel oldu. Bence benimki çok şirin oldu.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? BÜŞRA, senin en sevdiğin renk ne?
Tabii mor, pembe.
Benim de en sevdiğim renk kırmızı ama bugün mavi bir slime yapmak istedim.
Ben de pembe slime yapmak istedim.
Evet, iyice karıştırdık. Şimdi boraksımızı dökeceğiz. Slime yapacağız.
Ben şunu iyice
İyice karıştır.
Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Benimki de bir şey daha mı oldu?
Şimdi bence şimdi boraksımızı dökebiliriz. Dökelim.
Abi sen bunu dökeceksin.
Tamam, ben dökeceğim. Yavaş yavaş döküyorum. Çok dökersek çok katı olur.
Evet. Sonra çöpe atarız, bir daha yaparız.
Eğer katı olursa oynanmıyor. Çok kötü oluyor.
Evet, önce hamurumuz çok sert olmuştu. Bundan da hiç şenlenemedik.
Yavaş yavaş katılaşıyor. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katılaşıyor. BÜŞRA, şimdi sana döküyorum. Sen karıştır. Karıştırırken dökeceğim ben.
Karıştır. Heh. Şimdi ben de biraz dökeyim.
Benimki de biraz.
Karıştırmaya devam et. Durma. Şöyle yavaş yavaş oluyor slime'ımız arkadaşlar.
Evet. Çünkü çok benim küçük güzel olabilirdi. Anne bilmiyorum.
Şöyle bakar mısınız? BÜŞRA sen de göster. Şöyle yakınlaştıralım. Ay çok güzel. Karıştır bakalım, devam et.
Abi ama seninki çok oldu.
Seninki de çok oldu. Aynı oldu. Çünkü ikimiz de bir tane döktük.
Evet.
Biraz daha sonra.
Beni açarsın.
Tamam, ben de döküyorum.
Hemen düştü. Ama benimki çok ağırlabildim. Terlemiyor. Ama çok ağırdı. Bunu görebileceğim.
<laughs> Bence yeterli. Elimize alsak mı?
Evet.
Bakayım. Evet, elimize alıp yoğuracağız şimdi. İyice karıştıralım. BÜŞRA sen de karıştır iyice şöyle. İyice karıştır.
Tamam mı?
Bakayım Büşra'nınkine. BÜŞRA seninki biraz cıvık. Sana biraz daha koyalım. Heh, şimdi karıştırabilirsin.
Biraz. Çık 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 çık.
Heh, yavaş. Şöyle benim gibi karıştır. Şimdi elime alacağım ben. Sen de al.
Ben yapacağım.
Evet arkadaşlar, Büşra'nın slime'ı oldu. Şöyle göstereyim. Çok tatlı pembiş, mavi, simli bir slime oldu. Şimdi benimkini yoğuruyorum. Birazdan benimki de olacak. Şöyle. Benimki de böyle mavi. Benimki biraz yapışıyor elime. Biraz yoğurunca o geçecek.
Hı. Çok güzel oldu benim.
Arkadaşlar birkaç dakikadır yoğuruyorum. Oldu benim de slime'ım. Şöyle. Şunun slime da çok güzel oldu. Şimdi slime'larımızla oynamak için malzemeleri kenara çekeceğiz.
Anne camını açık abla.
Tamam, çekeceğiz. Bunları da çekelim. Şimdi slime'la oynayacağız. Hadi bakalım.
Ben önce konusu yapacağım.
Arkadaşlar siz de iyi izleyin. En çok kimin slime'ı güzel yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer mavi slime beğendiyseniz yoruma mavi slime deyin. Yanına da mavi kalp koyabilirsiniz. Eğer pembe slime beğendiyseniz pembe slime deyip yanına pembe kalp koyabilirsiniz.
Alın peki.
Bakalım kimin slime kazanacak. BÜŞRA.